Eğer Risale-i Nur'dan her bir meselesini siz aklen kavrayamasanız bırakmayın. Çünkü Risale-i Nur hem kalbi, hem aklı, hem nefsi, hem vicdanı, ruhu ve latifeleri tenvir eder. Onun için Risale-i Nur'u okuduğumuz veya dinlediğimiz zaman her bir yerini anlamasak, aklen anlamadığımız yerde kalbimiz, ruhumuz anlıyor, istifadesini yapıyor. Çünkü Risale'de böyle bir hususiyet vardır. Orada manen dersini alıyor. Hem de faraza mesela bir küçük sözleri, şu sözleri diyelim ki veya Hatıra Risalesini birinci okuyuşta insan üçüncü okuyuş arasında bir mukayese yapsa ki çok fark verecektir anlayışta. Risale-i Nur'u anlama için hoca olmak lazım değil, tahsil sahibi olmak lazım değil. Ya safiye, samimiyet lazım. O da ne? Ben dinimi, imanımı öğreneceğim, cehaletten kurtulacağım, Kur'an'ın en başta farz kıldığı iman ilmine sahip olacağım deyip böyle sırf din namına okumak. Bu halisiyetle bir kimse okumaya devam etsin, belki çok tahsilli hocalardan ziyade anlayışa, idrake sahip olabilir. Ha, belki diyeceksiniz ki ben çok okuyorum, elhamdülillah istifade ediyorum, fakat ifade edemiyorum. Maksat bunu ifade edeceğim. Çok ifade eden kimseler vardır ki ifade ettiği şeyle amel edemiyor. Ama bak milyonlarca nur talebesi de var, ifade edemiyor ama amele, Allah'ın emirlerine itaata, Allah'ın nehiylerinden kaçmada öyle bir dikkatlidirler ki boyunu kesseler nur talebesini namazdan vazgeçiremezler. Sen şu hilaf-ı şeriat veya İslamiyet'in men ettiği şu şeyi yap, ayda 100 lira kazanacak yere 10 bin lira kazanırsın, yapma der. Ben Allah'ın şeriatı dahilinde helal dairesi bana kafidir. Bana o 100 liraya 1000 lira, 10 bin liradan daha üstündür der. Bak netice nedir? Netice amel.